Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber War Thunder'ın en boş content olan bombardıman uçaklarıyla oynuyoruz. Hızlı grindlamak için bir opsiyon kendileri ama ve lakin çok sıkıcı ve boş kasma diyebiliriz kendilerine. Hızlıca konuya gireyim. Şimdi bombardıman uçaklarının tek amacı şu gördüğünüz 4 tane boncuktan 4 tane boncuğu bombalamak, 4 tane base diyeyim. Onun dışında başka bir amacınız yok. Bu base'ler için yarışmanız gerekiyor. Özellikle böyle Ju 88, Ju 118, Ju 288 gibi çift motorlu bombardıman uçaklarınız varsa ya da B-24'ler gibi gayet hızlı bir şekilde base bombalayabiliyorsunuz. Burada amacınız tamamen Ahmet'ten Mehmet'ten önce gidip base'i bombalayabilmek. Bu VN büyük ihtimalle base bombalayacak. O yüzden biz diğerine gidelim. Full napalm aldım. Napalmları ben bu bir yerde hiç denemedim. O yüzden benim için de bir tecrübe olur. Şunu iki tane napalm atacağım bakalım. Belki işe yarar. Kalan 4 tanesini de diğer base atacağım. Ya bombardıman uçaklarınız bu tarzdaysa pike bombardıman dedikleri ön cephe bombardıman dediklerindense hızlı ve küçük hafif bir şasisi varsa böyle alçalarak gitmeniz sizin için en mantıklısı ve olabildiğince minimum yakıt alacaksınız. Yakıtını her zaman minimum alacaksınız bu şeyde, bombardımanlarda. Çünkü mapler küçücük olduğu için yakıta ihtiyacınız yok. Şimdi ben buna iki tane 500'lük bir tane de 250'lik atacağım. Ne olur ne olmaz. Üstten uçak geliyor ama sıkıntı çıkmaz inşallah. Yani 3 tane atmamız lazımmış. Olay tamamen bundan ibaret. Şimdi kaçalım biz buradan ölmeden. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kaçmanız lazım. Kill alabiliyorsanız kill alırsınız, alamıyorsanız ölürsünüz. Bütün bombardıman uçaklarını oynayacağız. Yani bir bununla Amerikan versiyonu oynayacağım. İngiliz versiyonu oynayacağım. İngiliz bombardıman uçakları ben çok beğenmiyorum. Biraz tırtlar. Özellikle silah olarak çok tırtlar. Top yok silahlarda. Amerikan ve Alman'ı göstereceğim. İkisinde de bu hızlı gidebileceğiniz ve yavaş olan B-17'lerle diğer H bilmem neyle oynayacağız. İsmini unuttum şimdi. Onları da bir göstereceğim sizlere. Her bombardıman uçağının belli başlı zayıf yerleri vardır. Özellikle bu tür uçakların tamamen zırhtan bir alakası yok kendilerinin. Zırh namına bir şey yok kendilerinde. Lakin hızlısınız. Bu tür bombardıman uçakları vurmak istiyorsanız hızlıca motorlarına nişan almanız yeterli. Motorunu yandıktan sonra kurtulması çok muhtemeldi çünkü motorlar yetmiyor çoğu uçağa. Yani kimse bize bulanmadı. Biz base'i bombalayıp base'e geri gidiyoruz. Ya herhangi bir amaca hizmet etmiyor oyun şu an. Fark ettiyseniz sadece base bombalayıp kaçıyorsunuz. Keşke daha farklı şeyler olsa. Ne bileyim büyük bir base olsa onu bombalasak falan. Öyle şeyler olsa keşke ama yok. Ya da stratejik noktalar verse. Ne bileyim şuradaki fabrikayı patlat gibi. Ve bir tane uçağın patlatamayacağı bir fabrika olursa, çünkü böyle sadece yarışıyorsunuz insanlarla. Ya B-17 falan oynuyorsanız vay halinize göreceksiniz onu zaten. Mesela bu uçağın zayıflığı ne? Altında sadece bir tane makine tüfeği var. Yani bunu alttan yakalarsanız, şu angle'dan saldırırsanız, tam kameranın tuttuğu angle'dan Bu adam sizi vuramaz. O yüzden manevra yapması lazım falan filan. Bombardıman uçaklarını 3 aşağı 5 yukarı karşınıza gele gele anlıyorsunuz zaten. Grindlamak için bir opsiyon olup olmadığını zaten maç sonunda göreceksiniz. Bu tür maçlarda, bombardıman oynadığınız maçlarda maç uzadıkça alacağınız XP katlanarak artar. Şu an bir tık ekstrem olacak. Bir maçta atarız. Zaten çoğunluğunu kırpacağım için kısa bir video olacak bu büyük ihtimalle. Şu an çok ekstrem bir maç dönüyor yani. 3 tanesi base alacak mı bakalım. Çok merak ediyorum. Alıyor. İyi ki base alabiliyoruz böyle. İyiymiş. 3 base alacağız. XP güzel verecek yani normale göre. Aha bir daha çıktı lan base. Yani müzik falan dinleyip oynamak istiyorsanız o olabilir. Chill chill. Şimdi diyeceksiniz ki abi niye bombardıman şu an oynuyorsun? Benim base patlatma görevi var da onu aradan da çıksın hem size de content olsun diye. Böyle bir çekeyim dedim. Genel olarak böyle sıkıcı oluyor. Şimdi 3 base bombaladık. Extreme bir sayı. Ve bize totalde 6500 araştırma puanı verdi. Çok yüksek bir uçak araştırdım şimdi tabii ki azı yansıyor ama 6500 puan verdi 3 base'e. Bu biraz ekstra. Bunu çok inanmayın. Genel olarak hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bombardıman uçağı oynarken sadece base bombalıyorsunuz. Base bombalıyorsun, base bombalıyorsun, base bombalıyorsun. Özellikle bu Alman olanların hızlı gidenleri bir tık bu konuda avantajlı diğer akranlarına nazaran. Özellikle şu çok iyi bir bombardıman uçağı. Acayip hızlı bombalar, acayip güçlü topları olsun. Bomba taşıma kapasitesi olsun. Bayağı iyi bir uçak. Şimdi bir daha gidelim. Burada base vardır inşallah. Tamam, hepsi orada. Çok güzel. 3 tane var. 2 tane patlatabiliyorum. Bu bizim eski bir harita vardı. Onu anımsattı bana. Şöyle havalimanı çıkartma atıyorlardı. Galiba bu harita lan bu. Bilmiyorum, andırdı. Base de çok terste. Aa, bayağı rahat, kolay bir grindlanacak harita denk geldi şansımıza. ADG açmayı unutmuşum. Açalım hemen. Aa harbi lan bu o harita. Bu harita da eskiden arkadaşlar şu A noktasına gemiler çıkartma atıyordu. Şuradakiler. Yapay zekalar falan. Bayağı önemliydi bu harita. Eğlenceliydi. Bakalım şimdi hala öyle mi? Büyük ihtimalle değildir. A'da havalimanı var mı? O bile. Aha var. A'daki havalimanına inebiliriz aslında. Çünkü tek havalimanımız o. Ha yok, buraya da koymuşlar. Eskiden bir tek bu vardı.
Orayı kaybettiniz mi oyun bitiyordu. Şimdi tabii öyle değil maalesef. Buraya çok uçak geleceğine ben inanmıyorum yani. Bakalım. Nasip be. Varsa gelir. Yoksa gelmez inşallah. Bu tarz aktiviteli haritalar gelsin ya. Umarım A'ya çıkartma yapıyordur hala bunlar. Genel olarak dediğim gibi sıkıcı bir oyun tarzı. Şu sol set şuraya bir Tetris koyayım mı? <laughs> Ya bak çıkartma gemileri duruyor burada ya. Bunlar da ilerlemiyor anlaşılan. Harbiden eski oyun modunu hiçbir aktivitesi olmadan bırakmışlar. Oo, gemiler sıkıyor ama. Helal olsun. Bak ne güzel abi, biraz duygu katıyor oyuna ya. Entertaining. Ölüyormuşuz. Ana. Ben diğer napalmı atmamışım. Yani işte böyle güzel bir sinematik doku oldu. Yani vurmuyorlar tabii ki de. Torpido atan uçaklar falan kullanıyordu ya. Eski güzel günler aklıma geldi haritaya görünce. Şu havalimanını koruyacağız diye neler neler yapıyorduk. Şuraya iniyordun, etrafından zibilyon tane adam uçuyordu, düşman uçuyordu seni vurmak için. Anti-air'ları savunmaya çalışıyordu falan filan. Güzel zamanlardı. Oyunun gerçekten bir uçak oyunu olduğu zamandı yani. Ben şimdi bomba alacağım. Base kalmadı. Gemileri bombalayıp A'ya inip bir daha gemileri bombalayacağım. Oo, iki tane çıkartma gemisi gelmiş. Aman. Gene en azından A'ya iki tane gemi gelebiliyor. Eskiden bayağı geliyordu. 4000 geldi. 2 base patlattık. 4000 geldi. Şimdi biz bir de büyük bombardıman uçağına geçelim. 6-0'daki zor olanlara geçelim. Şimdi bu bombardıman uçağının da bir zayıflığı var. Bunun da alt kısmı çok zayıf. Alt kısmında hiç pod yok çünkü. Silah podu. O yüzden sıkıntı oluyor.
Adettendir. Nereye bomba atacağımızı söyleyelim. Ben gene biraz alçalarak gidiyorum bunlarda da. Çünkü yük taşıyabiliyor. Almanların hız taşıyabiliyor yani Alman bombardıman uçakları. Amerikanlar kadar hantal değiller. Çok az tareti var. Yani 3 tane taretiniz var. Önünde de 2 tane silahınız var da çok yetmiyor öndekiler. Alttan gelen adamları hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Motorlar yanarsa yansın, çok umurunuzda olmasın böyle şeyler. Amacımız base'i bombalayıp gidebilmek. Her türlü zaten kaçabiliyorsunuz. Motorlar dayanıyor, o kadar da değil yani. Mesela Schmidt base'i mi bombalayacak? Umarım öyle bir eşşoğlu eşeklik yapmıyordur. Base'i bombaladı. İki tane 500'lük attı base'e, komedi gibi. Biraz tabi hantalsınız. Galiba kaçırdık. Neyse. Bakalım kaçırmış mıyız? Kaçırmışız bayağı ya. Oo, ikincisi bayağı kaçmış. Yani şimdi yine base'e döneceğiz. Klasik. 1.5 base bombaladım. Bu da kendini bombalarken yaktı. Enayi. Dediğim gibi motor yanabilir. Motorla çok işimiz yok. Hiç kimse bize bulaşmıyor. Çok enteresan. Normalde 50 kere vurmamız lazımdı. 1.5 base bombaladık. 3500 puan geldi. Çok mu mühim? Hiç mühim değil. Evet, yani bir amacınız yok. Anlatabildiğimi düşünüyorum derdimi. Bir de Amerikan B-17'sini alalım. Uçan kaleyi alalım. Bunlar gemi savar bombası. Bunları almayın. Bunlar gemiler için var. Mavi başlıklar gemi için. Ama gemiye şunu atsan daha banko ölüyor yani. Şimdi 3500 XP mi aldık? Ben şöyle söyleyeyim. Avcı oynayarak 2-3 kill alacağınız maçlarda zaten bu kadar XP alıyorsunuz. Herhangi bir mantığı yok. Yani bombardıman uçağının oyunda var olmasının herhangi bir sebebi yok. Herhangi bir stratejik hedef yok. Daha çok çarpan veren bir durum yok. Oyun tamamen top tier'e göre dizayn edildiği için top tier'deki jetlere göre alt bir yerlerde 2'de, 3'te, 4'te content yok. İçerik yok. Halbuki böyle yerlerde içerikler olması lazım. Her yerde olması lazım ama özellikle düşük rütbelerde daha çok içerik olması lazım. Çünkü oynanmıyor. Gerçekten oynanmıyor. Şimdi uçan kale abi çok hızlı değil maalesef. Az önceki Heinkel kadar hızlı değil. Ondan dolayı bir tık yavaş gideceğiz. Ve 5-0 olduğu için bu bir tık daha makul bir uçak diyebiliriz. Diğerine nazaran. Diğerine çünkü jetler denk geliyor. Bunun herhangi bir zayıf noktası yok arkadaşlar. Her yeri zırhlı, silahlı, korumalı. O yüzden uçan kale deniyor. Yani bomba kapaklarını açayım. Yavaş açılıyor bunun kapaklar. Herhangi bir zayıflığı olmadığı için bu eleman fazla güçlü.
Olabildiğince şu motorlarına vursanız patlar. Onun dışında çok gövdeye sıkmakla uğraşmayın. Yani kokpit harici gövdesiyle uğraşmayın. İki motor yaktınız mı çakılıyor bunlar zaten. Bununla alçalmayacağım. İrtifayı koruyacağım. Yani tam şöyle gitsek olur. Her yerinizden 50 kalibreler fışkırıyor. Gerçekten her yerde 50 kalibre var. Her yerde 50 kalibreler. Çok güçlü. Rus uçaklarını göstermek istemiyorum. Rus bombardıman uçaklarım benim stok Rus bombardıman uçaklarını oynamıyorum. Rusya'da sadece Yer 2 var. Ju-88 gibi. Ju-188 gibi. Hızlı bombalayacaksınız. Yer 2 çok iyi. Yer 2 Ju'dan da hızlı galiba. Değişmediyse, nerflenmediyse, bir şeyler değişmediyse daha iyidir. Yer 2'ler. Şu uçakların içinde gerçekten yapsalar yani filmlerde var be. Bir de bunların povu çok kötü. Şöyle bir povda uçabilsek uçağın burnunun nereye baktığını anlayacağım yani. Şu angle bir tık kötü. Bayağı kötü yani. Şöyle olmalı. Böyle de kuyruk kapatıyor ama bayağı enteresan bir uçak ya. Bununla F-15 aynı boyutlarda biliyor muydunuz? Uzunluk olarak. F-15 bu kadar uzun bir uçak. Kaç kişi var? 2, 4, 6, 8, 10 kişilik bir uçaktan söz ediyoruz ki bu War Thunder'da 10 kişi. In real life'da biraz daha fazla bir eksik olabilir. Haritacı falan yok, radyocu yok uçağın içinde şu an. Ve gerçekten buralara bir content gelmeli ya. Bizim eleman base'i patlatamadan ölmüş. Bize bir 109 geliyor. Yani genel olarak böyle oluyor işte abi. Biraz kötü aim aldık. Base patladı mı? Base patlamış. Okey. Ya bombardıman uçakları genel olarak böyle adamlara free kill oluyorsunuz. Daha fazla uzatmayacağım diye 10-15 dakika olduysa da yapacak bir şey yok yani. Bombardıman uçağı oynamak böyle bir deneyim. Tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Tavsiye etmiyorum. Bunu oynayacağın abi git F6F falan oyna. F8F oyna. Ne bileyim P51'in A oyna. Ya bunları oynayın. Yani bunda alacağın bir base'ini bunu da 2-3 kill almayı öğrendim mi zaten bu dehşetül vahşet bir şey olacak senin için. Hiç gerek yok buradakilerle uğraşmaya. Şunlara da oynamayın. Anlatabiliyor muyum? Bunlara da kötü bombardıman uçakları. Sadece biri daha hızlı gidiyor, biri daha kötü gidiyor. Tavsiye ettiğim uçaklar genel olarak benim hızlı gidenler. B26, B25 gibi. Ju-188, Do 217 gibi. Ya da burada Yer ikiler gibi. Tupolevler de olur, yerler de olur. Ya bunlarla oynarsanız güzel olur arkadaşlar. Çünkü çok bomba taşıyıp çok hızlı giden bir uçaklardan bahsediyoruz. Belli başlı bombardıman uçakları bu arada keyifli. Mesela Fransa'nın şu. Fransa'da bu keyifli. Niye? Bunun topu var çünkü. Bu bir yere topu olan çok az uçak var ve iyi falan dönüyor. Bunun uçak falan avlayabilirsiniz. Böyle fetişleriniz varsa. Bu falan keyiflidir oynamak istiyorsanız. Onun dışında B18 değil T18'ler keyifli. 57'lik ve 13'lük topları olan, 20'lik toplar olan bir uçak. Bombardıman uçakları falan vuruyorsunuz. Bunlarla keyifli olabilir, eğlenebilirsiniz. Mesela buna da bombardıman uçağı avlayabilirsiniz gibi gibi. Ya böyle antin kuntin işler yapabileceğiniz uçaklar mevcut. 3 tane binlik taşıdığı için dediğim gibi yerle TU serileri güzel. P8 zaten anlatmama gerek yok. İngiliz'in bombardıman uçaklarını tavsiye etmiyorum. O da söyleyeyim. Topları yok. Hepsi makine tüfek ve zırh ve hız bakımından biraz kötüler. Lincoln'den sonra hayatlarına top geliyor. Zaten Lincoln'de 6-0'da çok bir manası yok. O yüzden oynamanızı tavsiye etmiyorum İngiliz bombardıman uçaklarıyla. Herhangi bir amacınız yok dediğim gibi. Şu uçak hariç şunu istisna tutuyorum. Bu gerçekten güzel. Bunun ayrı bir videosu gelir. Ya da ayrı bir aynı anda iki uçak falan oynadığımız videoda çekebilirim. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız yani. Gelir büyük ihtimalle bunlar. Onun dışında bunları bu hariç para kasmak istiyorsanız bunun dışında 109'larla oynaması sizin için çok daha mantıklı ya da yakılarla oynaması sizin için çok daha mantıklı ki falan filan. Yani inisiyatifinize kalmış. Ben sevmesem de oynanabilir. 3500 XP alıyorsunuz her türlü fix. Tamam. Şimdi bakın bir base bombaladık. 2000 araştırma puanı, 2000 araştırma puanı geldi. 2200 XP gelmiş bir base'e. Ha, bir tane de uçak düşürmüşüz bunun. Enteresan. BF-109 düşmüş o zaman. Bir kill bir base'e 2000 puan geliyor. Dediğim gibi normal uçakla oynarsanız daha hızlı kasarsınız. Bunlara da çok bulaşmanızı ben tavsiye etmiyorum. Video buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.